Hoş geldin bahar la la la, hoş geldin dostum la la la, neşe getirdin la la la, dünyaya la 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 la. Hoş geldin bahar la la la.
Hoş geldiniz.
Yeniden doğmuş gibi şimdi bütün dünya. Birden zaman dursa, her gün bahar olsa, bugün açan güller hiçbir gün solmasa, kırılan kalplerin yerini sevgi alsa.
Özellikle sizinle tanışmaya geldim. Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Gelmiş olsa yediden
Hadi Allah'a ısmarladık. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
İnşallah dua ediyorum kazanacağım.
İnşallah.
Başkanım. Ben içimden öyle geldi.
İnşallah, inşallah.
Çok bir şey teşekkür ederim.
Sağ olun.
Gönlümüz sizinle.
Çok teşekkür ederim.
Her şey güzel olacak.